Herkese merhaba. Bugünkü vakamız işte halk arasında platinli ameliyat diye bilinen, aslında platinle hiç alakası olmayan, platinin tamamen destek olarak takıldığı, hatta bazen tıbbi camialarda bile işte füzyon ameliyatı diye söylenen bir ameliyat. Aslında bu ameliyatın adı böyle bir şey değil. Ee, biz bu hastaları neden e, ameliyat ediyoruz? Kanal darlığı olduğu için. Yani omurga kanalı dar, omurilik sıkışıyor. Omurilik sıkıştığı zaman biz tabii ki arkadaki kemikleri de almak zorundayız. Omuriliğe ulaşıp omuriliğin üzerindeki bütün baskıyı kaldırmak için ve sonra da diskektomi yapmak, yani fıtık ameliyatı yapmak zorundayız. Arka taraftaki kemikler sabit olarak bütün omurgayı tuttuğu için ve biz onları ameliyat esnasında aldığımız için mecburen platin takmamız gerekiyor ki omurgayı komple sabitleyelim ve hastanın hareketine devam edelim. Son zamanlarda en sık uğraştığımız şey bize gelen hastalardaki önce bilgi kirliliğini düzeltmek, ondan sonra hastayı dinlemek, ondan sonra da işimizi yapmak. Ronci oldu. Bu ameliyatımız dört seviye stabilizasyon ameliyatı. Ee, biz şimdi omurgayı sabitleyeceğiz. Ondan sonra da normal işimizi yapacağız. Hastamız elli yaşında bir erkek hasta. Ameliyat sonuçlarını her zamanki gibi yeniden beraber konuşacağız.